Selamlar arkadaşlar. Elsiva mağazasındayım ve Elsiva mağazasının hemen giriş bölümünde böyle güzel mankenin üzerinde bir kombin gördüm. Sizlerle hemen paylaşmak istedim. Gayet şık bir kombin olmuş bana göre. Görüyorsunuz, kısa kot, mini bir etek ve üzerine mavi beyaz çizgili bir gömlekle gayet şık durmuş. Bakalım yeni sezonun ürünler hangileri, hep birlikte görelim. Evet, ceket giymeyi sevenler için güzel bir hoş ceket görüyorsunuz arkadaşlar. Ceketimiz şu anda indirimde ve bin üç yüz T L fiyatı. X small beden şu anda bin sekiz yüz T L'den bin üç yüz T L'ye düşmüş bu ceketin fiyatı. Ceketimiz önden tek düğmeli, yanlarda cep görünümlü fakat cepler gördüğünüz gibi işlevsiz. Şu anda indirimde bin üç yüz T L fiyatı. Gömlek giymeyi sevenler için sarı bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Elimde ve kırmızı etiketli altı yüz elli T L'ye düşmüş ve kasada yüzde yirmi ek indirim uygulanacakmış bu üründe. Evet, elbise giymeyi sevenler için güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle elbisemizin fiyatını söylemek istiyorum. bin üç yüz T L ve kırk iki beden. Elbisemizin hemen yaka kısmında böyle bir bağcık bulunmakta. Belde ise ayarlanabilir bir kemer mevcut. Şöyle göstermek istiyorum. Kolda ise çift düğme kullanılmış. Bir de boydan böyle çekelim. bin üç yüz T L fiyatı. Böyle güzel bir takım görüyorsunuz arkadaşlar. Triko bir takım. Üst böyle yanlarda düğmeler bulunmakta. Fiyatı ise sekiz yüz T L. Bakalım pantolonun fiyatı ne kadarmış? Evet, pantolonu şu anda indirimdeymiş arkadaşlar. altı yüz T L'ye düşmüş pantolonun fiyatı. İndirimli ürünler arasında böyle güzel bir lacivert önde tek düğmesi olan ceket indirimde arkadaşlar. dokuz yüz T L'ye düşmüş fiyatı, kırk iki beden. Evet, indirime giren bir güzel elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz elbisenin fiyatı bin yüz T L'ye düşmüş. kırk dört beden. Elbisemiz yaka kısmı bu şekilde ve yakası kısmında böyle bir bağcık bulunmakta. Kol böyle bu şekilde biraz oldukça salaş bir kola sahip. Kolda iki düğme kullanılmış. Belde ise bir kemer bulunmakta. Şöyle gösteriyorum. Gayet hoş bir ürün. Evet, yaka kısmında böyle taşların kullanıldığı güzel bir beyaz kazak görüyorsunuz.
Kazağımızın fiyatı sekiz yüz T L, medium beden. Şöyle göstermek istiyorum. Kol uçlarında ise lastik kullanılmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fiyatı ise sekiz yüz T L. Kazak giymeyi sevenler için güzel bir kazak görüyorsunuz. X small beden ve bin T L fiyatı. Kazağımızın yaka kısmı bu şekilde. Önde üç tane düğme kullanılmış. Şöyle gösteriyorum. Evet, gayet güzel bir kazak. Fiyatı ise bin T L. Güzel bir hırkayla karşılaştım. Bakalım fiyatına ne kadarmış? Fiyatı dokuz yüz T L'ymiş ve large beden. Hırkamızın böyle yaka kısmı biraz farklı gördüğünüz gibi. Örgü desenli ve kol ucu da böyle biraz farklı. Şöyle göstermek istiyorum. Böyle önden düğmeleri bulunmakta. Large beden demiştik. Fiyatını tekrar söylemek istiyorum. dokuz yüz T L. Evet, elbise giymeyi sevenler için güzel bir elbise görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. İndirimde olan altı yüz elli T L'ye düşmüş ve artı kasada yüzde yirmi indirim uygulanıyormuş bu gördüğünüz elbisenin fiyatında. kırk sekiz beden elbisemiz. Yaka kısmı bu şekilde ve böyle küçük düğmeler kullanılmış. dört tane uzun kol ve kol ucu lastikli. Şöyle bir de boydan çekmek istiyorum. Gömlek giymeyi sevenler için güzel bir gömlek indirimde şu anda beş yüz elli T L'ye düşmüş ve kırk altı beden. Gömleğimiz boydan düğmeli. Yan tarafta hemen bir cep bulunmakta arkadaşlar. Kol uzun ve kolunda tek düğme kullanılmış. Yaka kısmı bu şekilde boydan düğmeli. Fiyatını tekrar söylüyorum, beş yüz elli T L. Deri etek giymeyi sevenler için böyle bordo renklerde bir etek şu anda indirimde arkadaşlar. yedi yüz T L fiyatı, otuz sekiz beden. Eteğimizin bel kısmı lastikli. Oldukça aşağıya doğru böyle genişliyor gördüğünüz gibi. Bel kısmı lastikli demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum, yedi yüz T L. Evet, kumaş pantolon sevenler için gördüğünüz bu kumaş pantolon şu anda indirimde arkadaşlar. beş yüz T L'ye düşmüş. kırk sekiz beden. Kumaş biraz likralı bir kumaşı var. Bel kısmı ise lastikli. kırk sekiz beden demiştik. Fiyatı beş yüz T L.
Güzel bir hırka şu anda indirimde arkadaşlar. Ön düğmeler bu şekilde yuvarlak inci tarzı. sekiz yüz T L fiyatı, small beden, kısa bir hırka, peluş, böyle gördüğünüz gibi, fakat kısa bir hırka demiştim. Fiyatını tekrar söylüyorum, sekiz yüz T L. Elbise giymeyi sevenler için güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. İndirimde olan bu elbisemizin fiyatı yedi yüz T L, kırk altı beden. Elbisemiz uzun kol ve kol ucu lastikli. Şöyle gösteriyorum. Fiyatını tekrar söylüyorum, yedi yüz T L. Şöyle güzel bir kürk görüyorsunuz. Oldukça şık. Ben şöyle önce de göstermek istiyorum. Kürkümüz önden fermuarlı. Fiyatı ise iki bin T L. X large beden. Gerçekten çok güzel bir ürünmüş.